Merhaba, hoş geldiniz. Anladığım kadarıyla paintball oynamak istiyorsunuz.
Evet ama nasıl oynanıyor ki?
Paintball oynamak için en az 8 kişiyi topluyorsunuz. Sonrasında EVO Sports ile iletişime geçip rezervasyon yaptırıyorsunuz. Ama unutmayın, en fazla aynı anda 30 kişi oynayabiliyorsunuz.
Peki nerede oynayacağız?
Beykoz Kaymak Donduran ve Kartal Aydos olmak üzere 2 adet sahamız bulunmaktadır. 10.000 metrekare üzerine kurulu bu iki sahamızdan size en yakınını seçip paintball oynayabilirsiniz.
Harika. Oyun ne kadar sürüyor peki?
Tüm seanslarımız 1,5 saat sürmektedir. 48 dakika aktif oyun süremiz, kalanı ise ekipman teslimi, güvenlik eğitimi ve senaryo eğitimi ile geçer.
Senaryo mu? O ne demek?
Senaryo, paintball oyunu nasıl oynayacağınızı ve hangi kurallara uyacağınızı belirleyen oyun türüdür. Zombi, çıkarma ve köy baskını gibi size en uygun senaryoyu seçip paintball oynayabilirsiniz.
Çok iyiymiş. Peki ne kadar ödeyeceğiz?
Fiyatlandırmamız kullanacağınız boya topuna göre yapılmakta. Farklı paketlerimizden siz ve grubunuza en uygununu seçip oyuna katılabilirsiniz.
Paketler nelerdir peki?
Paket detaylarını videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Merak ettikleriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Bizi takipte kalın.